Herkese merhaba arkadaşlar. Sizler şakın kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyim. Sizleri yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek çok sevinirim. Navruza, Ağaçer Turan Çekim'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya topladım. Çifte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi